But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Volibear pickledik. Volibear açık kaldı arkadaşlar. Şöyle bir rün bakacağım. Birincinin rününü kopyalayalım. Smite'ı da değişeyim. Gaddar yerine Zafer girip buradan da üyelik girsek. Yani rünlerimiz hemen hemen böyle iyi gibi. Şimdi arkadaşlar Volibear'a çok hakim değilim ama oyunun en bozuk şampiyonu arkadaşlar, kuşkusuz. Yani bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Hero gerçekten çok kırık arkadaşlar. Bu kadar bozuk bir hero niye nerf yemiyor? Riot yeni çıkardı hero'yu oynayın diye. Nerflemiyor. Biz de mid'e aldık. Normalde mid char'ı değil arkadaşlar. Jungle ve top lane'de oynanıyor char. PC LoL'de jungle'da da oynanmıyor. Top lane hero'su. Burada ama Wild Rift'te ADC bile oynanabilir. O kadar güçlü. Gerçi ADC metası var şu an ama Volibear gerçekten inanılmaz bozuk. Ben ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Hero geldiğinde videoda atmamıştım. Hero'yu PC LoL'de de oynamadım çünkü Hero rework yemiş. Yani rework yiyen hero'lardan bir tanesi Volibear'da. Hiçbir tecrübem yok arkadaşlar Hero'yla. Yani karşımızda Yasuo var. Tamamen oyun bilgimle oynamaya çalışacağım. Nacizane. Size de hani anladığım kadarıyla anlatmaya çalışacağım Hero'yu. Skill'lerini biliyorum. Skill'lerine baktım sadece antrenman modunda. Q fullleyeceğiz önce. İlk skill'i maxlarız. Sonra ikinci skill'i, sonra üçüncü skill'i. Ama koridorda ilk E'yi açmak daha mantıklı olabilir. Çünkü kalkan alıyoruz. Birebir takaslarda o kalkanın verdiği etkiyle daha iyi takasa girebilirim. Hero'nun pasifi falan çok garip arkadaşlar. Ultiyi de mobilite olarak kullanabilirsiniz. Hem rakibi yakalamak için hem kaçmak için. Şimdi şöyle bir pasifini alacağım Yasuo'nun. Yasuo'ya karşı oynamak bir tık sıkıntı olabilir.
Şöyle düz vuruş. Bak bir 5. düz vuruşta pasif etkinleşiyor arkadaşlar. Vurmaya devam ettikçe pasif tekrar doluyor. Yat oğlum aşağı. Oy, bu hasar ne böyle? Oğlum 2 level'da attığımız hasara bakın arkadaşlar. Bu normal mi bu çar ya? Adam da neye uğradığını şaşırdı. Böyle bir hasar beklemiyordu o da. İnanılmaz. Abi çar çok güçlü. Arkadaşlar Hero'nun pasifi 5 vuruşta bir düz vuruşları güçlendiriyor, tamam mı? Vurmaya devam ederseniz pasif bitmiyor. Yani o süre dolmadan rakibe saldırı yaparsanız eğer pasif bitmeden devam ediyor ve alan hasarı vurmaya başlıyorsunuz. Şöyle pençe atıp stun atıyor Q'muz. Pasif varken stun atıyor ama pasif yokken stun atmaz. W'da pençe atıyor. Yani inanılmaz bir hero. Çok güçlü abi çar. Aha. Destek abi. Lee Sin sıkıntı ya. Lee Sin şimdi bizi campleyecek gibi. Koridoru da kazandık. Öne geçmemi istemeyecektir. Abi Nunu ne yaptı? Nunu niye? Keseyim onu. Yat oğlum aşağı, çok iyi. Nunu kartopunu niye Yasuo'nun üstüne sürmedi orada? İlginç. Önce birinci skill'i maxlıyoruz arkadaşlar. Isırıyor çar. Stun falan atıyor. W'da düz vuruşu güçlendiriyor. Ultisi de bu şekilde bir menzili var. Şimdi üçlü kuvvet çekeceğim. Mid'de oynadığım için biraz daha hasar build'e gideceğim arkadaşlar bu arada. Biraz daha dayanıklı build mantıklı oluyor Volibear'a. Gel bakayım buraya Yasuo. Bak. Stun'ı koyduk. Oy. Pençeyi, o güçlendirilmiş pençe darbesi çarın harbi kritik falan atıyor. Bayağı sağlam damage atıyor ya çar.
Şöyle bir görüş küresine vuracağım. Burada rakip Blue'yu almış. Lee Sin bu alt ormanda olabilir. Oy, aşağı geliyorum. Flash attı Swain. Oy. Oğlum niye böyle bir şey yaptık? Çok kötü dive attık lan burada biz. Ya ADC'miz burada yokken abi bu dive atılmaz. Ve minyonlar da girmeden atılmaz. Ben çıktım. Bak ben girdim. Nunu yoktu. Nunu girdi. Ben çıkmış oldum. İnanılmaz kötü bir dive attık arkadaşlar. Normalde bu satış böyle kötü bir dive atamazsınız abi. Bu seviyelerde oyunu satarsınız direkt. Ya gereksiz zorladı orayı Nunu. Ben çıkmıştım. Ultim kaçtı abi. Oradan. Oo. Bu Lee Sin'in gankinden kaçış yok ya. Bir de sinerji var hero'lar arasında. Ulti ulti kombosu var. İnanılmaz ya. Kaçmak çok zor. Mid'de bu yüzden oynanmaz arkadaşlar bu hero. Rakip jungle iyi gank atarsa patlatır sizi. Hero koridorda biraz zayıf kalabilir ya. Mobil olmadığı için. Ama jungle'la gerçekten bayağı güçlü char. Geliyorum. Orada bir satış dönüyor. Orada bir dive var. Bir satış dönüyor gibi. İyisin, gel oğlum kucağıma. Dedim lan yat aşağı. Şöyle. Oş, ulti hasarına bak. Gel bakayım, buraya da kim varmış? Burada kim varmış? Yat oğlum aşağı. Triple kill. Abi char çok güçlü değil mi? Abi Hero'da ultiden bile sağlam hasar var ya. İnanılmaz. Ultisi öyle bir alan hasarı vurdu ki orada ultim. Abi bu ayı harbiden çok güçlü ya. Bu kadar. Ornn da güçlü ama Volibear kadar değil arkadaşlar. Tek başına. Gel lan buraya. Aa, kesemedim mi lan? Ölmedi. Shutdown'ı verdik. Lee Sin yine geldi. Swain nasıl bana vurdu lan orada? Swain de asist almış. W mu attı? Rakip ejderi alacak şimdi. Of, çok iyi bubble. Ah be, ultisini bozdular onun.
Takımın biraz daha bizle oynaması lazım ya. Ben çok güçlüyüm şu an. Ya Ornn da güçlü ama arkadaşlar Volibear oyun taşıyabiliyor. Ornn o kadar etkili olamıyor. Volibear'da gerçekten farklı bir şey var ya. Bu hero'nun acilen nerf yemesi lazım. Her oyun banlanıyor zaten. Banlanmadı, açık kaldı diye mid'e çektim. İlk defa oynuyorum. Aşağı bir dive'ımız var gibi bu sefer. Geldim lan. Hadi. Ya oğlum, uf, ultiyle kestik. Bir de ultiden çıkan efekti duyuyor musunuz arkadaşlar? Volibear ultisinin efekt sesini duyduğunuz mu? Böyle bir rüzgar sesi çıkıyor. Abi çok garip bir ses lan o. Umarım size de geliyordur sesi. Gelmiyorsa üzülürüm. Yat oğlum aşağı, ısırdık rakibi. Abi bu ayı neymiş böyle? Gel lan buraya. Aa, kes bunu. Kes bunu. Abi. Ölmeyecek mi o Ignite'ıma? Kaçmamız lazım kanka buradan. Of. No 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 no. Oha. Ghost bastı. Jhin Ghost bastı. O da mı öldü? Oo. Abi Swain support. Ya Swain de mesela çok güçlü. Nerf yedi. Hala iyi hasar çıkarabiliyor ya Swain. İyi de tanklıyor. Ama takım kompunu ona göre kurmak gerekiyor. Oyun şu an kafa kafaya gidiyor. Bende 8 kill var. Bir tek takımda ben öndeyim. Takım biraz geride kaldı. Killer bizde kalınca. Ama yani kill çalmadık. Hero harbiden tek atıyor arkadaşlar. Bu kadar güçlü bir hero ben hatırlamıyorum ya Wild Rift'te. Savaşçı tank, off tank diye geçiyor Volibear. Ama hasarı yani çok saçma bir hasarı var hero'nun. Bu kadar hasar normal değil. Adam Blue'yu çaldı gidiyor. Buradan bir şey çıkar mı? Buradan burayı zorlamak saçma gibi ya. Ben mid'e dönüyorum. Volibear'ın sürekli banlanması. Ya bu önerilen build'de AP itemi olması bilmiyorum. Char büyü hasarı vuruyor ama E'si ve ultisi sanıyorum büyü hasarı vuruyor daha çok.
Geldim, oynarım buraya. Takım. Abi takım niye toplanmıyor? Olaf yukarıda, onun base atıyor. ADC'miz ölü. Şu mid'i vermeyelim. Mid kule önemli. Bak pasifle mesela bir koyuyorum minyonu, adamlara kadar gidiyor. Aha çok iyi yakaladı. Yat oğlum aşağı sen bir. Kesmeyin oğlum beni ya. Bu Jhin çok güçlü bir AD carry ya arkadaşlar bu metada. Bu fight'ı lose'ladık mı biz? Evet. Rakip ADC bize döşüyorken Ashe ne yapıyor? Ashe 3v1 atmaya çalışıyor. Jhin de metanın en iyi ADC'lerinden biri arkadaşlar. Burada fight'ı kötü oynadık. Kötü oynamaktan ziyade ADC'miz yok gibiydi herhalde fight'ta.
Sıcakkanlılar iki ayak üstüne kalkmış.
Hem eksik hem de fight'ı da iyi oynamadık. Onlar ejderi alıyor. Oyna buraya, oyna buraya, oyna buraya. Gelin bakayım oğlum buraya. Abi öl artık. Lan o da bir canla kaçtı. Ya yetmedi hasar orada benim. Abi bu ayı harbiden değişik bir çar ya arkadaşlar. İlk kez oynuyorum ama bayağı sevdim. Yani çok da eğlencesiz bir hero değilmiş. Şu an eğleniyorum. <laughs> 10 kilim oldu. Ya bozuk harbiden hero bayağı. Bu kadar güçlü olmasının bir mantığı yok bir hero'nun.
Bir zamanlar tarih
Buradan bir blue buff'ı yılanlayalım hemen. Al bu blue'yu.
Fırtına
Abi Blue'nun şeyi çıkmadı lan. Şaka mı bu ya? Dakika 12.30. Blue'nun ikinci buff'ı çıkmadı. Dördüncü item. Şunu çıksak nasıl olur?
Daha iyi gibi ya. Bir tane dayanıklılık item'ı almam lazım. Çok çabuk eriyoruz. Fokusu üstümüze çekersek çok rahat winleriz fight'ı. Abi bak, Olaf'ın falan engage atması lazım burada. Yanlış fokus kanka. Swain fokus atamayız. Nunu artık engage ol güzel kardeşim benim, hadi ya. Ben geleceğim artık. Aha, kes bunu. Çok iyi lan. Yakala Lee'sini, yakala Lee'sini, yakala Lee'sini, yakala. Baron'u alırız. Kes bunu. Oh, son pikselden yetişmedi kartopu. Gel bakayım oğlum Lisan. Güzel ayıkladık rakibi. Rakipten FF geldi bir anda. Evet arkadaşlar, Volibear harbiden farklı bir çar. Ya ben anlamadım. Oyunun en bozuk hero'su arkadaşlar, kuşkusuz. Banlayın. Banlattırın. Yani bu hero banlanmadığı sürece oyuna çok felaket bir etkisi var. MVP olmuşuz. Triple kill var. Bayağı sağlam bir hero arkadaşlar. Bu arada Mundo da AFK'ymış karşıda, o yüzden FF çekmişler. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.